Peki mikrosistem akupunkturları hangi durumlarda tercih edilir?
Mikrosistem akupunkturlarında aslında temel mantık olarak genel vücut akupunkturu uyguladığımız bütün hastalarda biz mikrosistem akupunkturunu da uygulayabiliriz. Burada hekimin hangi ekole daha yakın olduğu, hangi tedavi metodunda kendine daha tecrübeli veya daha yetkin olduğu elbette ki tercihi yapan nedenlerden bir tanesi. Bazen hastalar daha hızlı netice almak istiyor, daha az vakitleri oluyor, daha az seansa gelmek istiyorlar. O zaman evet, mikrosistem akupunkturlarını kullanabiliyoruz. Ama bazı hastalarda siz aslında o hastalığın tırnak içerisinde o durumun mikrosistem akupunkturla daha hızlı tedavi edilebileceğini biliyorsunuz ama hastanın bedeni enerjetik olarak henüz o mikrosistem akupunkturu için uygun olmayabiliyor. O durumda belki bir seans, iki seans genel vücut akupunkturu uygulayıp ondan sonra arkasında mikrosistem akupunkturu uygulayabilirsiniz. Burada hastanın tercihinden ziyade hastanın bedeni hangisine daha uyumlu, aynı zamanda uygulayıcı hangi metotta kendini daha güvende, daha tecrübeli ve daha iyi hissediyor. Elbette ki birden fazla metoda sahip olan meslektaşlarım var. Onlarda da genellikle o hastanın özelinde hangi hastalık daha etkin bir şekilde çözülebilir, o hastaya özgü olarak daha etkin bir şekilde faydalı olabiliriz. Onun da meslektaşları muhakemesini yapıyorlar, tıpkı benim yaptığım gibi. Ona göre de sistemi uyguluyorlar. Aslında akupunkturla tedavi edilen veya yardımcı olarak tedavilere yardımcı olan bütün durumlarda bütün neredeyse mikrosistem akupunkturları kullanılmakta.